Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile birlikteyiz. Biliyorsunuz canlı ve alkali suyun öneminden birçok videomuzda paylaştık. Bunlarla ilgili testler, deneyler yaptık ve bu videoları sosyal medya sayfalarımızda, YouTube kanalımızda, Instagram'da, Facebook'ta paylaştık arkadaşlar. Ve birçok arkadaşımız da bu videoları sizlerle paylaştı. Suyu canlandırmak için pratik bir yöntemin olduğunu, alkali hale getirmek için pratik bir yöntemin olduğunu bu videolarımızda belirttik ve tavsiye ettiğimiz ürün bir e, Türk firmamızın arkadaşlar ürünü canlandırma tablası ve Alkamine damla. O da ne yapıyordu? Suyun pH'ını yükseltiyordu ve alkali hale getiriyordu. En pratik yöntemin bu olduğunu düşünüyoruz biz. Peki bu canlandırma tablası başka ne işe yarıyor? Bugün bu videoyu aslında bunun için çekiyorum size. Biz canlandırma tablasını alanlara evet suyunuzu e, tablanın üstünde bekletin öyle için diyoruz ama aynı zamanda meyvenizi ve sebzenizi de canlandırma tablasının üzerinde beş on dakika beklettikten sonra yediğinizde o meyvenin, o sebzenin kokusunun, tadının çok değişeceğini, artık meyveden, sebzeden tat alabileceğinizi söylüyorduk. Fakat bununla ilgili bir video çekmemiştik arkadaşlar. Çiçeklerle ilgili çektik ama meyve sebzeyle ilgili çekmemiştik. Geçenlerde üreticisi Fehmi Aslan Doğan hocamla bir kampta birlikteydik. Dedi ki çilek alın pazardan, manavdan her neyse koyun dedi şeyin üzerine, e, tablanın üzerine. Bir kısmını da koymayın. İkisi arasındaki beş on dakika sonra hem koku hem lezzet farkına bakın, varın dedi. Çok dedi değişecek. Arkadaşlar eve, eve geldim. E, dün pazardan aldığım çilekleri bunun testini yaptım ama bugün pazar ve videomuzu çekiyoruz. Sizlerin önünde de bunu bu testi yapmak istedim. Şimdi iki tane çilek çay tabağına koydum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir tanesi yaklaşık on dakikadır bu tablonun üstünde bekletiyorum. Şimdi bakın önce bir koklayacağım. Arkadaşlar çilek kokusu yok. Herhalde bunu hepiniz fark ediyorsunuzdur. Manavdan, pazardan aldığınızda o çileklerde o kokuyu maalesef ne yapıyoruz? Hissedemiyoruz. Arkadaşlar bir de bunu koklayalım. Daha burnunuza yaklaştırırken o çileğin mis gibi kokusu arkadaşlar burnunuza geliyor ve hissediyorsunuz. Bir, koku değişmiş. İki, arkadaşlar şimdi biraz ısıracağım. Arkadaşlar çileği ha- hafiften anımsatıyor ama çilek mi değil mi ne yapıyorsunuz? Pek de fark ettirmiyor. O yediğimiz, eskiden yediğimiz o çileklerin lezzeti maalesef yok. Ya da bir tarlasından hemen kopartıldığında yediğiniz çilekle bunun arasında dağlar kadar fark var. Şimdi tablonun üstünde bekletilenlere bakacağım.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir acayip şekilde sulanmış. Yani ikisi arasında, yani bu biraz daha böyle kuru duruyor içi zaten belli. Ama bunun neredeyse içinden sular akacak pozisyona gelmiş arkadaşlar. Bir çok sulu, bir de lezzeti çok değişmiş. Ee, ben hakikaten gönül rahatlığıyla bütün eşime dostuma da bundan bahsediyorum. Bu tablayı mutlaka evinizde alın arkadaşlar. Hem suyunuzu canlandırın, artık su içtiğinizin farkına varacaksınız. Hem de sebzenizi, işte salata yapıyorsunuz diyelim. Bir tabağın içeri tabağa koyun e, salata yaptığınız e, tablanın üzerine. Doğradığınız salataları içerisine dökün. beş on dakika burada beklesin. Ondan sonra tüketin ve lezzetine bakın arkadaşlar. Yani hem sebzenizi hem meyvenizi daha lezzetli, daha damak tadında yemek için mutlaka bu tablayı alın. Hem canlı ve alkali su içeceksiniz, hem de meyve sebzeden artık tad alacaksınız. Arkadaşlar peki biz bu ürüne nereden ulaşacağız? Ben videonun altına satın alma linkini bırakacağım. Oradan satın alabilirsiniz. İletişim numaramı da bırakacağım. Beni, beni arayabilirsiniz. Bu videoyu başka arkadaşlarımız da sizlerle paylaşabilir. Onlara da dönüş yaptığınızda güvenle satın alma yapacağınız linkleri mutlaka size gönderecekler. Ürünleri aldınız, sipariş verdiniz, evinize geldi. Aklınıza takılan ya da kullanım konusunda tekrar sormak istediğinizde bizlere ulaşabilirsiniz. Size nasıl kullanacağınızı, nerelerde kullanacağınızı, neye dikkat edeceğinizi tarif ederiz arkadaşlar. Peki bu tablo yalnız mı gelecek? Bir kampanya var. Tablanın yanında iki adet de alkamine damla geliyor arkadaşlar. Yani suyunuzu e, kaliteli hale getirmek için, pH'ını ve mineral sayısını yükseltmek için iki tane de hediyemiz var yanında pH alkamine damla. Bunlarla birlikte bir paket halinde gelecek. Güle güle kullanın diyorum. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu mümkün olduğu kadar arkadaşlar çevrenizde paylaşın. Sağlıcakla kalın, canlı su için ve canlandırılmış meyveler ve sebzeler yiyin arkadaşlar.